Merhabalar ve tarot falınızda karşısındayım. Böyle bir soru soracağız tarot kartlarımıza. O ve ben bizi ne bekliyor? O ve ben bize ne bekliyor? Böyle bir fal bakalım bugün. bir, iki, üç, dört her zamanki gibi cevap haklarınız bir, iki, üç, dört. Hangisi size daha yakın onu seçin. Bakalım o ve ben bize ne bekliyor? Bakalım cevapları açalım. İkinci cevap. O ve ben bize ne bekliyor? O ve ben. Aklınızdaki kişiyi de geçirin. Kadın mı erkek mi hiç önemli değil. O ve ben bize ne bekliyor? Birinci cevap bakalım. O ve ben bize ne bekliyor? Aa, biraz e, çok iyi bir cevap yani alamadım birinci e, seçen kişi arkadaşlar için. Tartışma bekliyor. Aa, ve tartışmalar sürekli sürekli devam eden bir tartışmalar. Biraz parasızlık konular da herhalde bir tartışma söz konusu. Maddiyata bağlı. Yani eksik maddiyat olduğu için tartışmalar söz konusu. Yani size bekleyen biraz tartışmalı bir dönem diyelim. İkinci cevap, niçin çok beğenmedim hani söyledim ben size çok beğenmedim. İkinci cevap, sizi bekleyen bir e, yeni, onun yeni işe girmesi, onu yeni işe girmesi, yeni bir iş başlaması, birileri yardımcı olacak. Bir iki kişi, ya akraba ya tanıdık ya çevresi, çevresindeki iki kişi ona yardımcı olacaklar, bir el uzatacaklar ve o iyi bir işe giriyor. Ve bu konuda siz sevineceksiniz, siz fal baktırdığınıza göre. Üçüncü cevap, o ve ben bizi ne bekliyor? Aa, sürekli birbirinizi kalbinizi kırıyorsunuz. Ya o sizin kalbinizi daha çok kırıyor, aa, ya siz. Bir kalp kırılma olayı söz konusu. Aa, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz. Gelecek için, sizin düşünce, düşüncelerdeki ev için veya araba için veya tatil için, evlilik için bir şey ilgili bir birikimi yapacaksınız. Ayrılık var mı? Yok. Dördüncü cevap. Aa, burada da bir önünüzde bir ayrılık çıkabilir. Duygusal bir ayrılık. Öyle söyleyeyim size. Çünkü duygular var mı? Var. Size ne bekliyor? Ben duygu bittiğini görmüyorum. Duygu devam ediyor ama önünde bir ayrılık çıkabilir ve siz karar vereceksiniz. Ayrılacak mıyız, ayrılmayacak mıyız? Karar verilecek kişi sizsiniz. Temelli ayrılacak mısınız, ayrılmayacak mısınız? Belki hangisi daha iyiyse siz karar verirsiniz. İyi günler dilerim.